Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle harfler ve şekiller.
Rakamlar ve şekiller olmasın o Elif Ada.
Evet, kare, dikdörtgen, silindir. Neydi?
Kaç kenarı vardı? Hemen say, oradan öğrenebilirsin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, beşgen, beşgen, silindir, dikdörtgen, kare, dört, beş, altıgen ve kare.
Beş kenarı var, beşgen. Altıgen. Peki bir oyun oynayalım mı? Siz ikiniz orada durun. Ben bakalım hanginiz daha hızlı geleceksiniz. Ben yerdeki rakamlar ya da şekillerden birini size söyleyeceğim. Siz de onu bulmaya çalışıp hemen üstüne zıplayacaksınız.
Yay!
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki o zaman hemen ilk merak ettiğim şey altıgen. Oho, bu çocuklar aferin size. Hemen buldunuz altıgeni. Peki şimdi merak ettiğim şey ise silindir. İnanmıyorum. İkiniz de çok hızlısınız. Hemen silindire bakalım, silindire. Şimdi ise çok merak ettiğim şey acaba beşgen.
Beşgen bu mu?
Evet, beş kenarı var. Beşgen.
Ondan
Hmm, şimdi merak ettiğim şey ise dikdörtgen. Evet, aferin size. Ve şimdi merak ettiğimse kare. Kare. Oo, kareyi de buldular. Kare küçük olduğu için ikisi birlikte sığamadı, zorlandılar. Hemen şimdi beşe gidin. beşe, beş, beş, beş rakamını bulun. beş rakamını. Evet. Şimdi dört rakamını bulun. dört, dört, dört rakamını bulun. Aferin size. Şimdi tekrar koşarak bakalım nereyi bulacaksınız. Silindiri bulmanızı istiyorum. <laughs> Çok güzel. Silindiri buldunuz. Peki biraz hızlı yapalım mı bunu?
Hayır, yavaş.
Yavaş mı? Tamam. O zaman beşgene geçelim.
Beşgen bu mu?
Yanlış, yanlış, yanlış. Altıgene gittiler yanlışlıkla. Evet, şimdi beşgen. Şimdi sayalım. Beş tane kenarı olan beşgen. Beşgeni bir sayalım kaç tane kenarı var. Bir çekil bakalım. Evet.
Bir, iki, bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Elif Ada ezbere saymıyoruz. Sadece kenarları sayıyoruz. Tamam. Egemen Ali, sen bize kenarları sayabilir misin? Sadece kenarları.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir. Beş. Tamam. Elif Ada bak, ezbere saymıyoruz. Sadece kenarları sayıyoruz. Egemen'inki gibi. Sadece kenarlar beşgen. Peki.
Hadi ama oyuna devam edelim.
Altıgen. Peki altıgenin kenarlarını sayabilir misiniz bize? Bir bakalım yakından, altıgeni görelim.
Hayır.
Üstünden bir çekilir misin Elif Ada? Heh. Şimdi evet, bu altıgen.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Elif Ada yine ezbere sayıyorsun. Şöyle yapıyoruz. Egemen gel bakalım. Bak şimdi Egemen doğruyu sayıyor.
Ben, ben de. Bir,
Sadece kenarları sayıyor Egemen.
bir, bir, bir,
Egemen sayabilir misin bize kenarları?
Üç, dört, beş, altı,
iki, üç, dört, beş,
Dört, beş, altı.
altı, yedi, altı.
Bu neymiş? Altıgen.
Ama ben, ama ben ezbere doğru saymıyorum ki.
Şimdi bir daha istersen say. Beraber sayalım. Bak şimdi buradan başladığın zaman buraya kadar olan sayıyoruz.
Aa, ama anne, ben artık, ben artık oyuna başlamak istiyorum.
Tamam. Şimdi silindiri merak ediyorum ben. Evet, kareyi merak ediyorum. Egemen koş kareye. <laughs> Dikdörtgeni istiyorum. Dikdörtgen. Beş, beş. Neredesin beş? Dört, dört, dördü merak ediyoruz. Evet. Dikdörtgen. Hayır, dikdörtgen. Evet, dikdörtgeni bir yakından görmek istiyorum. İki kısa kenarı ve iki uzun kenarı olan şekil dikdörtgendir.
Hayır.
Bakın burada da bir, bir saniye anneciğim. Bir, iki tane kısa kenarı, iki tane uzun kenarı var. Bu dikdörtgen.
Hello, hello arkadaşlar.
<laughs> Şimdi kare. Evet, kare dört kenarında eşit olması gerekiyor.
Anne sıkıştı.
Silindir.
Silin.
Beşgen.
Beşgen nerede? Beşgen nerede?
Beşgen. Evet, Egemen olduğu doğru, beşgen. Evet. Altıgen.
Egemen altıgen dedim. Evet. Sıra tekrar beşgen.
Beşgen ne?
Peki. Silindir. Dikdörtgen.
Gel.
Kare. Altıgen.
Altıgen ne? Altıgen.
Evet, altıgen. Elif Ada'nınki doğru. Altıgen. Altı kenarı olan altıgen.
Sırada ne var?
Sırada silindir. Sırada dört rakamı olsun. Dört rakamı. Beş rakamı da olsun. Ve Egemen Ali ne oldu anneciğim?
Kazandı.
Tamam, sorun değil anneciğim. Sen oynamanı devam et.
Anne kim kazandı yarışı?
İkiniz de beraberesiniz.
Bir bir.
Sırada silindir.
Orada kırmızı kenar var.
Altıgen. Dört rakamı. Kare kare.
Kare.
Evet, Egemen karede şu an.
Ben de kareye basacağım.
Dikdörtgen.
Ay tamam. Yani yanlışlıkla.
Beş rakamı.
Beş beş. Beşe gitti. Kim kazandı ki yarışı?
Evet, çok güzel. Ben şimdi orada,
Ödemezsin.
evet, burada beş rakamımızı yazmıştık.
Şu an anne bir şey bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Burada dört rakamımız vardı. Bir saniye anneciğim.
Anne arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ah, arkadaşlar Egemen Egemen oynamak istemediği için annemle ben tek oynuyorum.
Bir saniye anneciğim. Evet. Altıgen, altı kenarı olması gerekiyor.
Hello.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı kenar.
Altıgen, kare, dikdörtgen, silindir, beşgen, altıgen, kare, dikdörtgen, silindir,
Burada beşgen var. Beş kenarı olacak. Bir, iki, üç, dört, beş kenar.
beş, dört.
Burada dikdörtgen var.
Hello.
İki uzun, iki kısa kenar.
Ne oldu şapkanı ben takayım çocuğum.
Kare ise bütün kenarlar eşit. Ve oyunumuz, ha bir de silindirimiz vardı.
Ve ve
Oyunumuz böyle. Diğer şekiller ve rakamlarla devam edeceğiz. Beklemede kalın.